Şimdi size Netflix'in çok zekice bir pazarlama kampanyasından bahsedeceğim. Netflix öyle bir şey yaptı ki insanlar resmen dizileri izlemek zorunda kaldı. Nasıl mı? Netflix en sevilen dizilerinin final sahnelerini billboardlara yazmakla tehdit etti. Düşünsenize, sevdiğiniz dizinin en önemli sahnesini sokakta yürürken görüyorsunuz. Mesela Game of Thrones, Jon Snow tekrar ölüyor gibi. Korkunç değil mi? Aslında bu billboardlar İspanya'da bir reklam ajansı tarafından tasarlandı ve gerçek değildi. Ama Netflix'in mesajı çok netti. Ya hemen izlersin ya da spoiler'a yakalanırsın. Bu kampanya sosyal medyada öyle bir viral oldu ki insanlar hemen dizileri izlemeye başladı. Netflix izleyicilerin "sonra izlerim" bahanesini böyle zekice ortadan kaldırdı. Zaman baskısı ve merak duygusu insanları harekete geçiren en güçlü motivasyonlardan. Eğer bu tür yaratıcı pazarlama hikayeleri hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.